Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mükemmel bir oyuna gireceğiz. Hiç oynamadım, bilmiyorum ama sizlerle birlikte bugün öğreneceğiz. Bu videoda sizlerden tam tamına 5 like bekliyorum. Evet, biraz düşürdüm ama sizden bir 5 like'ımı isterim. Yani o kadar da verin artık. Azalttım biraz da. Bakın burada bir tane demircimiz var. Vur. Vur. Üf, adam bana vursa herhalde ben bak şu anda Ankara'dayım. Ankara'dan herhalde uçar Kadıköy'ün üstünden Boğaz'a düşerim herhalde. Evet. Bir tane yol koyalım. Evet. Bu sesi yapmasam olmayacaktı. Evet, 180 215 dolar paramız var. Çok para. Evet. 300, 300, 500 500 dolar için gruba girerdim aslında ama sizinle birlikte 500 doları kaparız biz. Demir kapı. Kazıklandım. Bu ne biçim demir kapı ya? Nerede bu? Kazıklanmamışım arkadaşlar. Lan benim tepeme iniyordu. Az kaldı. Aa, gerçekten. Güzel he. Güzel güzel, tamam. Anladım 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 oyunu. Süper. Şövalye falan yetiştiriyoruz buradan. Bak bakın. Bak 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 bak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel bak. Demirci. Koy buraya demirci. Koy buraya demirci. Üf, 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 tamam. 36 dolar kazanacağız artık saniyede. Saniyede 36 dolar. Nereden baksan iyi. Nereden baksan bayağı çok iyi. Nereden baksan da iyi yani. İster tepeden bak yine iyi. Yok aşağıdan bak yine iyi. Allah Allah. Kasalar. Duvar dekorasyonu. Bir dakika biz dur dur bir dur dur bir dur dur. Biz orta çağdayız. Dekorasyona ne gerek var? İnsanlar gelecek de diyecek ki aa buranın şöyle dekorasyonu eksik. Ben o yüzden 7,5 puan veriyorum. Filan mı diyecek ya bize? Neden? Neden dekorasyon? Şuranın dekorasyonu eksik. Abim bak şurada dekorasyon eksik. Orada bir ip olmalı. İp. Orada bir ip olsun ki adamlar oradan kanca attığında direkt ipi.
Saçmalamayın oyun. Saçmalama oyun. Burada evimiz var. Ev koy ona da ev. Buna da. Evet. Şimdi bir tane daha ev koyuyoruz buraya. Buraya da bir tane ev. Buraya çit. Ev ev çit. Ev ev çit. Aha bak geldi geldi geldi. Geldi. Burada yatıyor, uyuyor, sabah kalkıyor, işinin başına geçiyor. Mükemmel bir şey oluyor. Ömer İmparatorluğu yükselişe geçiyor. Tamam. Şimdi buraya ağaç ekleyeceğiz. Tamam, ağaçsız tamam. Ağaçsız oyun da olur olmaz da bir kasaba, köy olmaz da ağaç. Dekorasyona ne gerek var? Şövalye. Haydi aslan parçası, ben seni istiyorum. Hadi aslan parçası. Hadi vur. Vur. Abicim hep aynı şeyleri yapıyorsunuz. Ah, o vurdu, oradan o döndü. Şimdi seken top. Icardi. Icardi olmadı. Ne oldu? Bu ne be? Evet, Mahmut atak yapıyor. Mahmut ama karşısındaki Ahmet. Ahmet vurdu Mahmut. Bunlara bakarsak bütün video böyle devam eder. Ahmet vurdu, Mahmut. Mahmut olmadı şimdi filan diyecek. Yine duvar dekorasyonu istemediğim bir şey. Üf, duvar dekorasyonuna gel. Güzelmiş duvar dekorasyonu. Fener. Burası çok karanlık oldu abiciğim. Amma da aydınlandı şu anda. Oy oy bak o kadar aydınlandı ki gözüm görmüyordu. Açıldı gözümün önü. Bu ne biçim şey? Fener'den önce Fener'den sonra yapalım mı? Fener'den önce. Arkadaşlar Fener'den önce. Bak Fener'den önce şurası böyle. Fener'den önce burası böyle. Fener'den önce burası böyle. Fener'den sonra. Ne oldu? Bir şey değişmedi. Hatta daha karanlık. 13 bin, 17 bin dolarımız var. Bakalım bununla neler yapacağız. Adam az önce şehirden kaçtı bu arada. Aç kapıyı. Açın kapıyı. Süslemeler. Tamam, buraya da süsleme koyuyoruz. Güzel süslemeymiş. Meşaleler. Ama da bir şey değişti ha. Süslemeler. Bitti. Okçu kulesi. İnşallah içinde okçu olur. Var da ne biçim okçu o ya? Heykeller. Lay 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 lay. Ne oluyor ya? Bunları koyunca sanki adamlar şöyle diyecek. Aha biz buraya gelmeyelim. Bunların heykeli var. Heykeli varsa kesin bir kahramanı vardır mı diyecek. Çünkü heykeller kahramandır. Kesin öyle değerler he. Kesin kesin. Kesin biz bu akılla öyle devam edersek bizim öyle diyeceklerine de inanırız. Çifte hız. Ya hızlı olursak ne yapacağız? Sanki koşu olimpiyatlarına katılacağız. Saniyede 202 dolar kazanacağız. Kazanıyoruz. Evlerine geliyor, yatıyor, uyuyor, geri gidiyor. Evlerine geliyor, yatıyor, kiralıyor, kirasını veremiyor, geri gidiyor. Evet, şimdi size bir günün sorusu soracağım. Eğer yorumlar açık olursa ya açık olmazsa da bir anketimin yorumundan yine de söyleyebilirsin. En yeni o anketimde. Siz hiç böyle bir şövalye olmak istediniz mi? Ya da böyle asker olmak istediniz mi? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Evet, şimdi devam ediyoruz. 26.000 dolarımız var. 1400'e ev. Ama pahalı evmiş ya. Çok pahalı ev. Çit. Çit çeviriyoruz. Her yeri çit. Sebzeler, bal kabağı. Buğday. İnşallah buğdaydır. Türkçe'ye doğru çevirmişler. Doğru çevirmişler. Çiftçi. Biç. Biç bunları biç. Kızım bak, bunları iyice biçmen lazım. Yoksa bunlar çok uzar. Param veriyor bana. Param verdi. Ha vallahi para verdi. Ay kızım, istediğin gibi biçebilirsin bunları. Sen daha iyi biçiyormuşsun. Benden daha iyi biçiyormuşsun. İstediğin kadar biç. Para vermeyi bırakırsan ama vallahi keseceğim, bir şey yapacağım. Para vermeyi bırakırsan seni kovarım. Para vermeyi bırakırsan seni kovarım. Ev. Ev. Önüm, arkam, sağım, solum, ev, ev, ev. Her yer ev, her yer ev, her yer ev. Belki şu kırıcı. Allah'ım aldım. Şimdi korkun benden. <laughs> Bu arada param neden benim bitmedi hiç? Şimdi daha yeni bitti. 32.000 dolar. Şey. Benden korkun. <laughs> Allah çok gitti. Bir ev 5000 olmuş. Her şeye zam gelmiş. Eskiden bu evi 900 TL'ye alıyordum. 900 dolara alıyordum. Şimdi olmuş ev fiyatları 5900 lira. Nereye gidiyor işte? Sepet 2400 dolar mı? 2400 dolar mı? Şehir değil, şehir biz şehir değil, malikane değil. Biz kasaba değil, şehir değil, ülke kuruyoruz ya. Bu ne biçim gelir gider? Gelirimiz 11.000 dolar, giderimiz 25.000 dolar. Meşaleler de böyle yanıyormuş gerçekten. Bizi yine kazıklayacaklar zannettim. Şöyle kimse duymasın bak, oyunun yapımcılar duyar da beni banlar. Ben de zannediyordum ki bir meşale yerine bana meşale yanmayan meşale vereceklerdi. Allah Allah, öyle düşündüm. Duydum acaba? Yok, duymamıştır ya. Sonra önüme banlandınız tabelası geldi. Nasıl mı geldi? Bu videoya like, şaka şaka. Eğer onu duysaydı gelebilirdi büyük ihtimal. Evet bak. Bir adet şövalye geliyor. Buradan şövalye geliyor. Buradan Mahmut. Aha Ahmet geldi. Ahmet. Açın kapıyı. <laughs> Ahmet geldi. Alıyor. Hocam yorulmuş bunlar. Yorulmuşlar. Bunlar yorulmuş. Ahmet'in ikiz kardeşi gelmiş demek ki. Ahmet'in ikiz kardeşi savaşa. Ben de geldim. Ben Ahmet'e karşı savaşamadım. Ha? Bunlar ne yapıyor? Benim imparatorluğum en iyisi o yüzden. Ben. Hah, şimdi oldu. <laughs> Şimdi oldu. Arkadaşlar kılıç gerçekten alınabiliyormuş. Demek ki bu oyunun artı yanları da var. Oyunun artı yanları. Bu ne? 70.000 dolar mı? Oho! Kazandığımız para. Aha, hanlık çadırı geldi buraya. Hanlık çadırı. Girebiliyor muyum? Giremiyoruz.
Bir eksi yan daha yazıyorum buraya. Şömine 4600 TL miydi? Şömine, şömine. Kamp ateşi. İnşallah yanıyordur. Yanmıyor ya. Kamp ateşi yanmıyor. Yok. Ev. Her yere ev koyuyoruz. Meşale. Yanan meşale. İyi ki bu yanıyor. Şimdi. Saha. Bu ne be? Ha, buraya da bir şey koyuyoruz. Buğday. Sebzeler. Çadır. Buraya bir şey koymuyoruz. Ha, arkayı da duvarla komple kapat. Heh, o da oldu. Şimdi oraya evet, bu da eksik değil. Onu da koyduk. Tycoon oyunları. Duvar, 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 duvar. Süsleme, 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 süsleme. Kılıç almak için 100 Robux verin. Ok almak için 250 Robux verin. Aynen bu şimdi. Oyunlar böyle. İki katı koşmak için 500 Robux verin. Şövalye kostümü almak için 2052 şövalye eksi X5 para için X5 para için 500 Robux veriniz. Dolandırıcılar. Dolandırıcısınız. Bütün oyunlar. Ben oyun yapsam dolandırıcı olmam ama. <laughs> Öyle diyorum ama bir Robux şeyi koyduğumda herkes alırsa çok mu hoşuma gider. Evet. Ev. Ev. Bunu aldık. Bunda da aldık. Şimdi bak. Bakın. Arsa tartışması. Şimdi bu tarla kimin? Bu tarla kimin yani? Bu evin mi bu tarla? O evin mi o tarla? Yani ikisinin de alanı o tarlada birleşiyor. Şimdi kimin bu tarla? Yarısını onun yapacak o yarısını o ekip dikecek, yarısını o ekip dikecek değil herhalde. Yok buğdayların yarısı şuraya kıvrılmış diye yarısını o koparsın. Yaparlar mı acaba? Benim halkım deli olabilir. Yapabilirler. Aha, üçüncü bir ev de geldi. Çit. Ev. Meşaleler. Kapı. Kapa. Köyden çıkış girişler 350 dolar.
Bir dakika, bu ne? Hazine odası mı? Yeni alan. Yeniden doğuş. Bir yani yeniden doğum, bir dakika yapabiliyor muyum? 50 bin. He. Evet arkadaşlar. Şunları alayım. Yavaş yavaş videoyu sonlandıracağız artık. Şunu alacağım. 25.000 dolarım var. Bunu alabilirim. Şurayı bir tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım abone olmayı ve like atmayı unutmamışsınızdır. Abone olduysanız zaten bir şey demiyorum ama abone hala olmadıysanız neden kaçırıyorsunuz ki? Yani neden kaçırıyorsunuz? Bence kaçırmanıza hiç gerek yok. Yani abonelik sonuçta bir bedava bir şey. Bence paralı olmayana kadar abone olmanızı isterim. Onda zam gelirse ne yapabiliriz? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.